Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün LOL Bebek evindeyiz. Çok güzel bir LOL Bebek evimiz var burada. LOL Bebek evinde ev partisi yapacağız. Bugün bütün arkadaşlarımızı topladık. Hepimiz eğlence için buradayız. Bütün büyükleri evlerine gönderdik. Bütün gençler, çocuklar hep birlikte parti yapacağız. Nasılsınız kızlar? Hepiniz geldiniz mi bakayım? Nerelerdesiniz? Bir bakalım. Lina, ne yapıyorsun burada? Küvette oyun mu oynuyorsun? Evet, burada bir tane havuz buldum. İçinde oyun oynuyorum. Arkadaşım Lena ile birlikte. Yuppi. Maya, sen de gelsene. Tamam, geliyorum ama bak Tırmık burada. Ben Tırmık'ı yalnız bırakırsam üzülür. Tırmık havuza giremez ki. Ne yaparım ben Tırmık olmadan? Ya da şöyle hemen arkasına geçeyim. Tırmık benden çok uzak kalmasın. Miau, miau. Bak ben buradayım. Gitmedim, tamam mı Tırmıkçım? Sen otur orada, biz burada eğleniyoruz arkadaşlarımla. Ay ne kadar güzelmiş. Ne güzel bir havuzmuş burada. Ne güzel eğleniyoruz. Kardeşin nerede? Uyandı mı? Yok, uyuyor. Bakayım. Aa, Lil, uyuyor musun burada? Uyuyor uyuyor, biz çok ses çıkarmayalım. Arkadaşlar yemeğe gelin lütfen. Bakın annem burada hepimize yemek bıraktı gitti. Makarnalı etli spagettiler hazırladı. Çok güzel yemekler değil mi? Her şeyi de koymuş. Sebze var, et var. Evet evet, çok güzel. Ben hemen geldim. Geleyim buraya. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Sen ne yapıyorsun canım burada? Biz içerideyiz. Sen burada yalnız başına kalmışsın. Yok, geleceğim geleceğim. Ben de size bakıyordum zaten. Geliyorum. Tamam, ben de geldim. Deniz, Esra, siz de gelin. Tamam tamam, geldik geldik hop. Önce yemeğimizi yiyelim. Sonra isterseniz pijama partisi yaparız. İsterseniz oturur televizyon izleriz. Arkadaşlar biberonlarınız burada. İstediğinizi alıp içebilirsiniz lütfen. Ama kimse kimsenin biberonundan içmesin. Herkes kendi biberonunu kullansın. Tabii ki de. Aa Esra, sen burada mı kaldın? Tamam, geliyorum geliyorum. Ben de şöyle geçeyim, yerimi alayım. Aa, çok güzel masa kurulmuş. Ne güzel yiyeceğiz burada. Sen beğenmedin mi? Yo, çok beğendim de Deniz'in kardeşine bakıyordum, uyuyor mu uyandı mı diye. Ben de yiyeyim şurada. Yeliz, sen ne yapıyorsun? Gelsene sen de. Tamam, ben de geldim. Ben de yiyeyim. Oh ne güzel oldu. Hep beraber kalabalık bir sofra yaptık burada. Arkadaşlar herkes karnını doyurduysa bu akşam ne yapalım? Hep birlikte onu planlayalım. Televizyon mu izleyelim? Pijama partisi mi yapalım? Havuzda oyun mu oynayalım? Yoksa tırmıkla mı ilgilenelim? Bak tırmık da var burada. Ne yapalım arkadaşlar? Hepimiz toplandık. Bu akşamı nasıl geçirelim?
Bence bugün herkes ne giymiş moda partisi yapalım. Herkes birbirinin kıyafetine baksın, yorumlarını yapsın. Nasıl olur? Olur olur. Aynen. Tabii ki de olur. Sen en güzel giyinmişsindir. Tabii ki ondan öyle söylüyorsun. Bakalım herkes kabul edecek mi? Arkadaşlar ben havuzda çok eğleniyorum. Burada kalabilir miyim? Siz orada isterseniz televizyon izleseniz, isterseniz moda partisi yapsanız. Olmaz öyle şey. Ben ev sahibi olarak ben karar vereceğim. Bir kere hep birlikte toplanalım. Ondan sonra karar verelim, tamam mı? Şimdi herkes yanıma gelsin lütfen. Herkes bir toplansın yanıma. Bakalım bugün ne yapabiliriz? Nasıl bir eğlence yapabiliriz? Düşünüyorum. Moda parti yapalım. Tamam mı? Mezuniyette ne giyeceğimizi konuşalım mı hep beraber? Olur. Çok güzel olur hem de. Tamam, ben şöyle oturayım. Ben böyle pırıltılı bir elbise giyeceğim. Aynı üstümdeki gibi. Şöyle üstüm parıldak. Saçlarımı da böyle süslü yapacağım. Ben de böyle mini bir etek giymeyi düşünüyorum mezuniyetimde. Üstümde de ışıltılar olabilir. Saçım belki uzun bırakırım. Düşünüyorum. Ben belki uzun elbise giyebilirim. Var mı elbisem bilmiyorum. Ama bir tane uzun elbise giyeceğim kesin. Böyle çok süper olurum. Böyle gidemem zaten. Aynen. Ben de uzun bir elbise giyeceğim. Bir de topuklu ayakkabı giyerim. Hem benim ilk topuklu ayakkabım olacak. İlk mezuniyetim. Ben de kızlar üstümdeki gibi bir elbise giymeyi düşünüyorum mezuniyetimde. Hem de çok tatlı olacağım. Çok şirin bir şeker bir bebek gibi olacağım. Evet, çok güzel olursun. Ben de saçlarımı böyle iki tane topuz yapacağım. Ben elbise giymeyeceğim. Hem alt hem üst giyeceğim. Bu tarzıma yakın bir şey olabilir. Arkadaşlar kapı çalıyor, duydunuz mu? Evet, duyduk duyduk. Annenler gelmiş olabilir mi? Olabilir. Ya bugünlük de bu kadar mı? Bir sonraki seferde tekrar buluşalım, tamam mı kızlar? Tamam, olur. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.